Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cem Demir'in yeni bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bundan sonra videoları uzun değil de böyle önemli anları, komik anları kısa kısa koyacağım. Bir de böyle deneyelim. Yani çok gereksiz geliyor dört saat, beş saat, bazen boş boş sadece araba sürülüyor falan filan. Rolün dönmediği zamanlar falan. Umarım videoyu beğenirseniz şimdiden iyi seyirler. Ses. Çıkar bakayım şapkanı.
Kemal'ı görmeye geldim ben de.
Kızım o senin dudağındaki ne?
Sorgusu devam ediyor herhalde ya.
Pushing.
Nesik?
Kim alsın?
Amısına koyduklarım. Ben içeriye girdikten sonra uyanıyorlar.
Bülbül gülsün.
Abi ben mi alayım, Can abi mi alsın?
Liora gitsin alsın.
Sen al sen. Liora ya da sen al. İkinizden biri alsın.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Ben alıyorum.
Bu saat
Takılıyorum oğlum. Yeni arkadaşlar edinmeye gidiyorum. Sosyallik biraz.
Götüne ne arıyorsun oğlum? Beni beklemeden niye işe gidiyorsun?
Ne bileyim, uyanmadın. Vurdum vurdum ensene, uyanmadın amına koyayım.
Yorgunluk amına koyayım, kalktık işte.
Yapacak bir şey yok. Hayırlısı.
Ya amına koyayım seni ya. Ee,
İyi öyle işte biraz.
kaçlık yedin?
kırk.
Kaç?
kırk.
Kaç?
kırk kırk.
kırk.
kırk yapar.
Kaldı otuz beş.
Ya amına koyayım. Niye geldik ki?
Olur.
Ne kadar para cezası yedin?
otuz yedi benim.
Ama hile bu ya.
Ney?
Para cezası ne kadar yedin?
Para para.
beş bin.
Ananı sikeyim, battık amına.
Ka- kaç çıkardın? Kaç çıkardın?
on.
İyi, beş kere amına koyayım.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Oğlum poli- polisler sekizini aldı amına koyayım.
<laughs>
Ey amına.
Harbi mi diyorsun lan?
Ben on çıkartmamış da olabilirim.
Ya, oğlum.
sekiz çıkarttım sanırım. Kadınla konuştular, aldılar bütün parayı.
Allah Allah.
beş bu arada çok büyük para değil ya. Zaten balık sattım iki bine.
Evet evet.
Yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Senin amına koyayım.
Öyle işte. E hadi gidin siz de bir iş güç yapın da.
Ee, diyecek bir şeyin var mı?
Yo.
İyi, ona göre gideceğim, ben de işe gideceğim.
Ha, biz de işe gidelim.
Ya tamam.
Ha.
Gidin Ferit'le bizim planı yapın.
Kaç tane kaptırdın?
Bir.
Amına koyayım. Tamam.
İyi haydi dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Haydi.
Ya hadi görüşürüz.
Açalım.
Kırmızıda geçti galiba.
Aynen aynen bir dava açılıyor bak bu işi peşini bırakmayın ha.
Kırmızıda geçti galiba dedi. Aklıma geldi dava.
Vuralım.
Kırmızıda geçmiş.
Davayı.
Ha evet.
Davayı.
Davayı, evet, davayı.
Ya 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 dava dava dava.
Ben de diyorum da.
Masaya vuralım.
Of.
Davayı vuralım masaya, evet.
Ya ya masaya vur.
Masayı davaya vuralım.
Ha ha.
Avukatımı arayın.
Durun susun bir.
Ha, ben de diyorum ki
Susun bir.
Hı.
kırmızıda geçmiş ama onun olmaz diye.
Tamam bizi almaya gelmediler. Devam edin.
<laughs>
Tık tık tık.
Dava vuracağım oğlum, nedir ki amına?
L S kargo.
<laughs>
Aç kapıyı.
<laughs> Hemen şey yazıyorum.
L S, L S Kargo kapıya teslimat yapmadı, gittim aldım geldim bak.
X,
Ona bakacağım ben.
Sağımda.
X resimli şey Talkır'a.
Ya bu hastane işleri, devlet işleri gerçekten çok yavaş ilerliyor ha.
Osuruk S S'te işler daha düzgün ilerliyor değil
Öyle ama ya.
Ya ya ya.
mi amına?
<laughs>
Ya sorma sorma. Bak lanet olsun. Ya bir şekerim düştü.
Sen şeker
Şekerim düştü.
İyi misin? <laughs> İyi misin?
Şu an evrim şeyindeki o evolution şey var ya, insan evrimi.
Aa, alalım bir çikolata bar.
Aha.
Ondaki maymun gibi böyle tam ayağa dikileceğim, dikilemiyorum abi.
Bu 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 la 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 böyle gezeceğim öyle.
Kola, kola var.
<laughs> Bak bak.
İdare eder mi seni kola?
Ha kola mı? Olur abi.
Otur, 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 otur bir yere otur. Ha.
Çok kötü oldu. Bir kötü kötü oldum.
Dayan oğlum.
Otur da öyle iç, otur da öyle iç. Allah için gel otur da
Dayan oğlum.
Otur.
öyle iç.
Oturayım da öyle içeyim evet.
Hop.
Aa,
Ulan.
Aman ha, oraya, orada değil, sandalye orada değil, <laughs> orada değil.
Ulan ulan.
ah. Takdir.
Ama biraz içilmiş lazım.
Sizi sizi vereceğiz ilacı tamamına koy. Ya şurada otomat vardı o bir oradan alırdım.
Sen oraya gidene kadar ama.
Ah.
Yürü lan yürü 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 yürü. Hadi
Ah,
Geç otur şuraya bir yere.
bakalım hadi. Yürü çök.
ittirin beni abi, ittirin gidemiyorum. Ah.
Hadi bakalım hadi bakalım.
Ah.
Nereye kadar gideceksin?
Fark etmedi lan. Fark etmedi koş, fark etmedi koş.
Baba buraya ne güzel çekmişler amına koyayım be.
Elleşmeyin oğlum.
Nereye çıkıyorsunuz?
Ananı.
Çıkmayın amına koyayım, araba kaldı.
Ananı avradını.
Bundan plaka kapalı. Bu niye böyle geliyor?
Kızım. Oyala abim.
Ya. Sirenleri de açık amına koyayım. Gel gel.
Alınıyorum galiba.
Oha. Aynen kanka. Onu öyle park et daha çabuk gelsin.
Ha?
Sen niye buraya çektin amına koyayım be?
Geri geri çektim. Arkada plakayı görmesin diye.
Yap.
Seninki açık amına koyayım.
Evet.
Kanka. Vites kutusu fark ettirmiş mi? Tamam.
Bilmiyorum, tam test edemedim ya.
Ettirmiştir oğlum.
Kaç kaç fark ettirdi?
Ettirmez mi?
Ne?
Kaç fark ettirdi?
Az fark etti.
Nasıl ya?
Top speed'e daha hızlı çıkmıyor mu?
Gençler.
Efendim?
Buyurun.
Şu soldaki aracı birazcık öne alır mısınız? Benim önüme doğru.
Tabii, tabii, Tabii. Çok özür dilerim.
Oğlum kaldırıma çıkartmışsın arabayı.
Harbi kaldırıma çekmiş amına koyayım ya.
O değil, diğer aracı.
Diğerini, diğerini alabilir miyiz?
Bu çocuğuna bak nasıl park etmiş öyle ya.
Buna mı?
Evet.
Evet, evet.
Onu.
Ben alayım dur, ben alayım. Ben alayım. Benim de.
Aracın Kapalı beyefendi.
Buyurun memurum. Ee,
Fotoğraf çek çektik de.
Radara girmeyeyim diye olabilir.
Ne?
Ne kadar güzel ya.
Harika sürerim ama.
Hayır.
Hanımefendiyi de suçu engellemekten alalım ya.
Evet, evet.
Bunu mu? Tanımıyorum.
Bunu alın. Bunu alın.
Alın. Mümkünse hemen alın.
Onu, onu mümkünse geri vermeyin ya.
Alın.
Aracın plakası niye kapalı arkadaşlar?
Ya fotoğraf çek çektik de.
Ya modifikasyondan ceza yazmasınlar. Neonlar falan açık video çekiyorduk. Yani yayınlamak için.
Hı hı.
O yüzden kapattık ceza yazılmasın diye.
Doğrudur.
Ama
Hatta çıkartmayı
Sökelim.
Ceza yazılmasın diye ya bu suç değil mi sizce?
unuttuk. Yani açık açık söyleyelim ama video için, modifikasyonu şey için, mekanik reklamı falan filan o mevzular için.
Suç, suç, suç memurum, suç.
Siz gelince çıkartmadığımızı fark ettim.
Ama bunun için bir polisle anlaşıp trafiği kapattırsanız.
Ya hiç aklımıza gelmedi ya memur bey. Siz gelince hatta sonradan fark ettik, ceza yazmayın diye çektim buraya da zaten onu sökeceğim ben. Hatta şimdi sökeyim.
He hemen
Sökün de ben göreyim.
Tabii tabii.
Sök oğlum onu hemen.
Kızım kaç bakayım oradan.
Unutmuşuz.
Başladık.
Kızım kaç oradan.
Hayatın içinde var olan şeyler bunlar.
Nasıl gidiyor mesai memurum?
O çekime benim arabayı da alır mısınız?
Teşekkür ederim. Gidiyorsun, nasıl gidiyor?
Tabii, tabii.
Biz de iyiyiz. Yemek yemeye geldik.
Bu şey tarafındayız.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Mezarlığın oradaki.
Fena
Hangi ekipmanı kullanıyorsun?
Aman düşersin kız.
Sen ne yapıyorsun?
Sakın bir daha. Sakın.
Abim ne yapıyorsun kızım? Sus.
Sakın bir daha.
Sakın bir daha ama kesin yapacağım. Gel buraya.
De başladık.
Bana bak,
Kesin ölür bu amına koyayım.
Sen buraya yap, ben aşağı tarafa yapayım.
İnsene.
Bu, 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 bu çok yaşamaz ya bu kafayla.
Sen de Hastasın gibi.
Yok.
geliyor bana.
Boyu da kısa bunun.
Hı?
Orası sonra yüksek oraya nasıl çıktı ama.
Kayboldu içeriden çorba mı içiyorsun abi?
Evet abi.
Cücesi.
İnerim arabadan.
Sümüğünü arabaya sür.
Aklıma gelmemişti.
Aha.
Memur bey.
Polis kaçacak.
Bak bak. Bak bak.
Söktünüz mü?
Bak bak. Kırıldı zaten, ortadan ikiye kırıldı.
Tamam. A sağ olun, kolay gelsin. Efendim?
Siz şey yapın, kusura bakmayın. Size de kolay gelsin.
Efendim.
Yenisini takın amına koyayım.
Takacağız ona birazdan dur. Amısına koyayım gitti bin beş yüz dolara.
Ya beş yüz dolar ne be kardeşim ya.
Aha. Para amına koyayım. Arabayı çekeyim.
Hayır lan yani çok pahalı ya bir kapatıcı ya amına koyayım.
Harbi bin beş yüz dolar
Yani o piyasayı yapanın ben amına koyayım yani.
Bu araba F dört mü, F beş mi ne bu amına koyayım?
Düz bir tane demir la kardeş. A dörtle kapatayım ben.
Ya amına koyayım. Herkes aynı kişiden alıyor değil mi? Oğlum fena zengin olmuşlar ya onlar.
Onun var ya.
Bir parası var. Çökmek lazım da işte.
Gittim, gittim, gittim polis arabasına ne yaptım biliyor musun da?
Ben Maxima çöktüm mesela beş yüz bin dolar.
Ne yaptın?
Gittim, gittim. Annen de böyle yap. Annen de böyle yaparım.
Kızım tıkalı değil zaten orası. Ne fırlatıyorsun? Kapalı amına koyayım. Dur şeyi arayayım.
Heli var. Helinin olduğu yere gidiyor.
Neydi onun adı lan? Mega Mega bir üç.
Bakayım bir. He Mega.
Golf sahası.
Çalıyor.
Tamam.
Aha. Kapattı.
Açmadı mı?
Kapattı kanka.
Şu önümüzdeki arabanın arka ışıkları bir farklı yanıyor ya.
He, Kevin'in gidecekler şimdi yanında.
Arkanda sendeler oğlum, sen ne yaptın ama?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Air de sana geliyor.
Biliyor. Kovalaşacağım biraz tabii.
Sen paket iş gidemiyoruz.
Ama gerek yok Anladım.
İş yok iş.
Evet.
Yaparız oğlum, niye?
Ya neyle yapacaksın?
Gidelim.
Hadi.
Nasıl neyle yapacağız?
Sikimle herhalde. Zorlayacağım.
bir iki araba var işte.
Benden çok mantık geldi.
Sen kimsin?
Aynı frekansa geçemiyoruz bununla.
Leora'yım, Leora.
Ha. Budur be bak bir Leora.
Budurmayacak mı Leora?
Geçeceğim şimdi ben.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Oğlum.
Gel oğlum. Gel oğlum oradan.
Geliyorum.
Manyaklar.
Geliyorum.
Gerizekalılar.
Hisset beni beyninde.
Bana sekmesin amına.
Gel. Gel. Kanka arabanın boyamasıyla bizim iş yapamamız arasında hiçbir bağlantı kuramadım.
Hayır,
Abi.
He.
He.
Bana diyorlar ayıp dedin diyor.
Ayıp yatakta olur diyemedim mi?
Ayıp ananın amında olur de.
Ayıp yatak olur.
Git de.
He.
Kız ya. Nereden bilsin?
Ayıp yatak ol aman neydi?
A- ayıp ananın amı... Dur beyler bir dakika. Önce kim dedi onu?
Ayıp yatak olur.
Bak ne,
Çok yanlış
Konuşmayı beceremiyor ki amına
ne anlatıyorlar bak ne güzel öğreniyor amına koyayım yani.
Ananın amında olur ayıp gibi bir şey diyecek sen.
Aman ayak olur.
Öyle dedi, öyle dedi
He, aferin kızım.
Ha yatakta olur. Pardon, pardon. sorry.
Abilerine bak amına. Abisi Cem.
Yani senden iyidir bence.
Ne desin amına koyayım yani.
Bozar mı amına koyayım?
Ya abisi Burak olsaydı ne yapacaktık? O da
Abim çıkar vur masaya kız.
Amına koyayım.
Çıkar vur kızım, tezgaha vur abim hadi.
Ne?
Dilendirirdi seni. öyle.
Oğlum dur, tezgah
Nasıl ne ya?
Dolandırırdı seni.
mezgah kırılacak kızım dur.
Peçete- Peçete sattırırdım ben ona.
Tezgah kırılır amına. Sattırıyor zaten.
<laughs> Lanet olası. Lanet olası seni. Sen nasıl bir insansın?
Yavşak herif.
Oe Burak. Favori Pokemon.
Ben anlamadım.
Su var abi.
Boş ver kızım.
Ben anlamadım. Kötü mü dedi?
Boş ver abi. He kötü dedi. Sana demedi kızım.
Ha, bana de, bana tam küfür diyecektim ya.
De kız ağız dolusu bir küfür et bakayım ona.
Sana bir tane küfür diyeyim mi?
Söyle.
Edebilirsin. Hak ettim.
Benim benim bir tane benim bir tane baba vardı.
Et, et.
Tamam mı?
Orospu çocuğu.
E, ondan. Bana küfür de- bana, bana, Bana bir tane küfür öğretmişti.
Ulan ne büyük ortak yönümüz varmış.
Şimdi sana söyleyeceğim onu. Senin evlatlarını aldı.
orospu çocuğu mu diyorsun? Öyleyim zaten.
Senin evlatlarını aldı. Kavanoz koydu, kapak kapattı, çalkala çalkala çalkala. Taşını götü çekti.
Ne diyor oğlum?
Evet.
Lütfen bir daha söyler misin? Lütfen.
Kim nasıl anlarsa amına koyayım.
Lütfen bir daha söyle lütfen.
Çok- Çok derin bir anlamı var.
Ne olur bir daha söyle.
Ortaya zehri bıraktı gitti.
Bu kadar böyle üstüme gelme.
Lütfen. Lütfen bir daha söyle.
Kavanoza koy da çalkala da.
Bak, böyle çarpaladı.
Bana bak.
Hayır en başında en başında.
Gel. Çekilin.
Ne?
Timi timi çekilsene oradan. Çekil oradan. Çekil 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 çekil. Çabuk çabuk mola paspasına çabuk.
İşte.
Gitme kız yanıma gel.
Buraya bura bura.
Çabuk, çabuk mola paspasına,
Mola paspası. Bura lan bura.
Kimin sözünü dinleyecek?
Tutturamadım mola paspasını.
Çabuk mola paspasına.
Kızım sen böyle herkesin sözünü dinliyor musun?
Aa, mola paspası da var.
Çöktü yere. Kod hatası verdi amına koyayım.
Bak şurada yemek vardı, şunu yiyeyim böyle çıkak amına.
Bir kişi eksik.
Bu amına kodum bu arabayı sürmeyecek.
Eee ne yapacağız?
Nasıl ne yapacağız? Sığmıyor muyuz? Anla ne yapacağız?
Aa,
Tulip yok mu? Hmm.
Kanka garajda tulipin aslında getirirler mi lan?
Bende var anahtar var. Var.
Yukarı sen
Getirirler getirirler.
Hı, dur abi.
Getirirler.
Dur.
İleriden alın.
Niye çıkar?
Abi bu senin de.
Hmm, kocuğum.
Ya Edwin'i bıraksın ha.
Ateş gidiyor mu şu an? Edin salsın amına koyayım.
Ateşin araba yüz yirmi beş giriyor. Ne olursunuz yapmayın bana bunu.
Ateşin değil oğlum, başka çocuk o.
Ha.
Sen mi süreceksin lan?
Şu- ben koşarak gitsem daha hızlı giderim bu arada. Hadi bakalım.
Ya sus.
Abi arabanın götüne kim çarptı gene ya?
Bunu bu, bu çocuğa kim verdi bu belediye bunu amına koyayım?
Edwin şuraya gel.
Kevin Yavşar vermedi arabasını amına.
Abi daha hızlı gidelim.
Ha.
Aha çocuk.
Biri düştü lan. Çocuk adam iyi misin?
İyi misin lan?
Bana kısım çok acıdı, kısım kısım çok acıdı.
Acır tabi oğlum.
Şey yap, tek ayak üstüne zıpla, tek ayak üstüne zıpla, tek ayak üstüne zıpla, çabuk çabuk çabuk.
Dik oldun amına.
Beni şehre kadar götürebilir misin?
Al işte.
Benim hani o acıdı.
Ölüm arıyor.
Bana benim motor tek kişilik.
Ölüm arıyor.
Maalesef.
Bırakacak mı ateş? Edwin'i.
Yani binebilirsen bir bana arkama.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler. Öptüm. Dikkat edin kendinize.